Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Xavier oynuyorum arkadaşlar. Eşimle beraber girdim çünkü gerçekten solo maçlar beni artık çıldırtıyor. Özellikle de A D C'ler beni çıldırtıyor ve ormanlar. Yani umarım bu maç güzel olur arkadaşlar. Yani e, karşı suikastçı ağırlıklı olsaydı bu arada Xavier'i almazdım. Fakat karşıya bunun iyi olacağını düşünüyorum ya. En azından beni tekleyecek bir <laughs> insan evladı yok yani. Dyrroth falan aşırı kasmazsa yani genel olarak ağır ya karşısı. O yüzden iyi olacağını düşündüm arkadaşlar. Hani Saber'dir, Gus'tur, Lancelot'tur vesaire olsaydı almazdım. Siz de almayın <laughs> bence.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek.
Çünkü çok kolay bir hedef oluyorsunuz o zaman.
Öyle ya da böyle.
Ee, ne böyle yani. E, yine güzel oynarsanız tabii ki hiçbir şekilde sorun olmaz ama zorlar yani arkadaşlar, o yüzden.
Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir.
Ee, karşıda Cyclops var. Cyclops'un da stun atıyor bayağı ama ben de onun kadar atıyorum yani.
Güçlü düşmanlar değil.
O yüzden eşitiz.
Gerçekleri görmem on yılımı aldı.
Çok saçma bir şeydi. Hmm, flash da diyecektim ama mantıklıydı da. <laughs> Ama bana ne, saçmaydı. Niye atıyorsun? Keserdik seni yani. Es şöyle alırsın yani. Ama şimdi saçmaydı işte.
Zavallı.
Yani boşa attın çünkü öldün yani. Hiçbir şeye yaramadı. Ee, bir A D C'ye gidelim. Buradan da bir bunu <laughs> çalsam. <laughs> Ay.
Asla öğrenemeyeceksin değil mi?
Neyse, iyi başladığım için şu an daha bir mükemmel işler yapacağıma eminim. Birazcık çalarak da olsam ama da yani kesilmez ki yani. O oradan base'e giderdi, bu buradan giderdi. Ben çalmış olmuş sayılmıyorum bence. Hele bir ultim gelsin sizin, Allah cezanı vermesin.
Kaderinle yüzleş.
Hayır hayır hayır. Vallahi ölüyordum ha. Kendi kendime nazarım değdi. Şaka mı? Şurada biri var mı? Yok. Ben minyonumu alayım.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla.
Öyle aşağıya gelirim yani. Siz ustam ulti at. Çalarım birilerini sandım da çalamadım ya. Neyse ben bir aşağıya gideyim arkadaşlar. Koşa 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 koşa. Paşa paşa gelecek ardımdan. Her geleme yakamı kaptırmam. Kuru söze bu canımı yaktırmam. Bu kili versin. Aa, ne yapıyorsun?
Yıkıl karşımdan.
Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Da git.
İşte.
Lan Cyclops.
Henüz işim bitmedi.
Bu ya aşırı bir derecede bir, bir şey yaptı yani Angela, Angela, her ne şey yapıkımsa. Çok boş öldüm orada da. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Kuruldum şu an.
İşte geliyor.
Ya John'a bak. Ha, iyi öldü. Hmm, keşke ben de kalsaydık. Daha Angela beni nasıl aldı öyle ya? Ya bir çok durdum yani, hareket edemedim.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
O sebepten ötürü. Neyse ya, sağlık olsun. Görürüm ben o Angela'yı. Angela'yı. Her ne sıkımsa onu işte.
Yukarıya mı gideyim? Burayı alayım.
Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak.
Hey, aa, hayır hayır. Hayır, defol. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu
Henüz işim
anlıyorum. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Civile gibi. Civile biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Ay aklıma geldi.
gösteri devam ediyor.
Eee, tatacaktım şimdi boşa atmayayım.
Geri çekil.
Güzel başlamıştık da birazcık bir sıkıntılar oldu. Şunu da alalım. İyi ben de kal. Ya bir defol git be. Allah Allah. Lan. Heh. Vallahi öleceğim sandım da bir üst komşu ne yapıyor yani? Tır mı sürüyor üst katta anlamadım yani. Ne bu ses? Tekerlek sesi Allah Allah. Delirirsiniz ya. Yemin ederim. Yani.
Arkadaşın katledildi.
Ama bu Hanabi de aşırı bir güçlenmiş mi? Ne olmuş ben anlamıyorum ki. Bu Hanabi'ler artık niye bu kadar fazla fazla vurmaya başladı yani. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Şurayı, şurayı bir stunlayayım.
İşte geliyor.
Takımın bir kule yıktı.
Artık birilerini kesmemiz lazım.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Bu arada takımınızda tank varsa e, bunu oynamak daha daha kolaydır diye düşünüyorum. Çünkü arkadan yani stun at geç, stun at geç. Ama önünüzde duracak bir insan yoksa çok daha zor. Şunu kesin artık, beni delirtiyor bu Hanabi. İyi güzel kestiler. Aa, şu an şu Angela'yı kesin ha, şu Angela'yı. Uyuzum ona ben. Ben ona bir gıcıklık kaptım yani.
Kilise mi? Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Şuradan minyonumuzu alalım. Sonra ne yaparız bilmiyorum valla. Uykum geldi ya.
Asıl sapkınların kendileri ne zaman anlayacaklar?
Artık mistik olacağım yani. Bugün olurum yani. İki video çekerim.
İşte
Allah senin belanı. Lan şuna vurun lan. Lan vurun lan. Ha? O, o Angela'dan intikamımı alacaktım zaten, aldım. Şu Hanabi'yi de bir kesin. Ha? Süper. Süper kontrol.
Ve bir de size bir sorum olacak arkadaşlar. Hazır şurada insanlar kahramanlar yokken diyordum. Cyclops geliyormuş. Neyse ben e, arkadaşlar tablet aldım.
Savaşmak anlamsız.
Fakat ondan oyuna girdiğim zaman oynayamıyorum. Yani gerçekten normalde kazanacağım maçları bile kaybediyorum çünkü oynayamıyorum. Yani elime acayip büyük geliyor tablet. Hani yerlerini değiştirdim, elime göre yaptım ama elimde tutarken elim inanılmaz yoruluyor. Ve her yere böyle tam basamadım hiç parmağımın tam her yere ulaşmadığı için bir türlü oynayamıyorum yani.
Gerçekleri görmem on yılımı aldı.
Kısaca siz nasıl oynuyorsunuz tabletle oynayan varsa yani? Bunu söyler misiniz? Var mı bir şey yani? Bir kolay yolu ya da bir şeyi? Allah sizi kahretmesin, burada neler yaptık? İşte be aslanım be, alanı darmadağın etmiş. Clint, I love you aşkım.
Takımın bir kule yıkıldı.
Şuradan minyonları. Aa, kaçma kaçma lan. Lan kaçma, gel buraya. Hı. Almasam olmaz.
Buraya kadar.
Kaplumbağa yardım edelim.
Aşağılık.
Oo, mükemmel takım. Karşısı da birazcık bot ama neyse.
Kaplumbağayı katletti.
Neyse. Ya yukarıda evi yardınız yardınız. Vallahi kafama düşecek tavan diye korkuyorum artık sesten ya.
Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah ya, biz küçükken böyle değildi ya. Annemiz bizim ağzımızı ederdi yani. Aşağıdakiler kızacak falan, ayıp olacak, rahatsız olacaklar falan diye. Şimdi kimse de yani yok düşünce şey falan. Lan ne oldu orada? Aa, öleceksin aşkım. Seni sattım galiba. Ne yapayım? Çık, çık, çık. Neyse ölmedi. <laughs> Yani onu değil artık toplamıyorum gerçi doğrusu da yani.
Takımın bir kule yıktı.
Ee, Bu arada bir soru daha soracağım arkadaşlar size. Bunu yorumlarda yazarsanız yani gerçekten çok çok aşırı derecede mutlu olurum yani. E, kötü de yazsanız mutlu olurum. Yani çok merak ediyorum. Ee, videolarımda yaptığım kapak fotoğraflarımı beğeniyor musunuz arkadaşlar? Yani ben gerçekten aşırı derecede uğraşıyorum. Hatta videodan daha fazla saatimi ben kapak fotoğraflarına uğraşıyorum. Yani harcıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu arada. Ee, yani eğer kötüyse de ya da düzeltmemi istediğiniz bir yanı ya da önerileriniz varsa her şeyi yazabilirsiniz. Yani sevdiyseniz de vesaire. Ee, hepsini yorumda yazarsınız. Gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ee, şimdiden teşekkür ederim. Ne oluyor, ne oluyor?
Arkadaşın katledildi.
Şuradan bir kule falan almamız lazım. İçeriye girmemiz lazım.
Yukarıya o iter. Lord'a gitmemiz, girmemiz gerek yani Lord'u alıp bitirirsek gayet iyi olur.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek.
Yani Lord'da bitirmemiz daha okey o yani.
Böyle ya da böyle.
Şuradan minyonları iteyim, belki buraya açarım o tarafla ilgilenirlerken.
İşte geliyor.
Ama
Işık merhamet göstermez.
yok. Ya ne oluyorsunuz? Bir durun be, hepiniz ölürsünüz.
İşte geliyor.
Haha, ben alanı darmadağın ettim. Haha et. Ya Xavier mükemmel bir çar ya. Vallahi bak seviyorum ya. Çok oynamıyorum aslında, çok maçım da yok. Her maç, bazı maçlar çok çıldırtsa da çok iyi bence ya.
Kaderinle yüzleş.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir Takımın kule yıktı. Lord'u katletti.
Biz burada bitirir miyiz? Vallahi Lord'a gerek kalmadan bitireceğiz gibi ya, Lord'a gerek kalmadan.
İşte geliyor.
Bilmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle şunları da bunu satmayın da sakın ha.
İşte geliyor.
Ezip geçti.
Bitiririz ya. Zaten kulenin önünde bile duramıyorlar. Nice. Güzeldi güzeldi vallahi. Sardı yani. Oyun sardı. İki kere falan kazandım. Sardı. O M V P de beğenmişim. Diğer maç büyük ihtimalle arkadaşlar ben mistik oluyorum. Eğer kaybetmezsem yani. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.